Oh, tam Ramazan Mete'nin ağzına layık. Şuraya koyayım da soğusun ecik. Eh.
Allah'ım bu ne güzel koku. Anne o, anne keki. Mis gibi de kokuyor. Olmaz Behçet. İzinsiz yiyemem. Hem eniştene söz verdim. Kimselere görünmeyeceğim diye. on altı gündür de pişmiş bir şey yemedim ha. Aman canım, göz hakkı diye de bir şey var. Bismillah. Allah'ım sen affet.
Asuman! Gel kızım, oğlanın keki hazır. Anam! Bu ne?
Ne oldu?
De,
Yok artık anne. Birazcık bize de bıraksaydın ya. Yapar yapmaz yarısını götürmüşsün.
de git kızım işine, ben yemedim. İçeri gittim geldim, bir dakika bir baktım yarısı gitmiş kekin.
Nasıl? E, sen yemediysen yani bu kadar kısa zamanda kim yedi bu keki?
Hı. Bana ne bakıyorsun anne ya? Ben yemedim zaten, diyetteyim bilmiyor musun? Hı. Ayrıca biz Asuman'la beraber geldik. Ne ara yiyeceğim anne?
Doğru söylüyor, doğru söylüyor.
Hı.
Çeyrek.
Aşk olsun Hüseyin Bey ya. Çocuğa yaptım ben bunun kekin yarısını yemişsiniz.
Ne keki kız?
E, Ramazan Mete Adile anneden istemişti de biri keki yemiş.
Hı.
Hı?
Yemiş mi?
Hı.
Ano. Kırgızlar, Kırgızlar mı girdi? Altınları mı çaldı? Düğünde takılan altınlar mı çaldı? Altınlar nerede?
Ya dur, altınlar burada, hırsızlar gelse altınlar koyup keki saldıracak değil herhalde.
Ya Rabbi, canım benim ya. Neyse, altınlara bir şey olmasın da kek önemli değil. Ee, bir şey olmaz. Yalnız şunu da belirteyim ki keki ben yemedim, benim haberim yok.
Allah Allah. E, zaten Ramazan gelse haberimiz olurdu. Filiz sabah erken çıktı. Kim yedi bu keki?
Ya kimse yemediyse kim yedi bu keki? Aa!
Ano, ne oldu?
İyi saatte olsunlar, gelip yemiş olmasınlar sakın.
Yok artık Adile abla ya. Yani
Yok artık.
İyi mi saatte olsunlar? Yok canım, olur mu? Ağzınıza hayra açın Adile Hanım. İyi saatte olsunların burada ne işi var? İyi saatte olsunlar gelip burada kek mi yiyip gidecek evde?
Belli olur mu Hüseyin amca? Belki iyi saatte olsunların kek saatidir.
Git kızım. Maytap geçiyor bir de. Asuman kızım. Sen sağa sola iyice okuyup üfle. Ne olur ne olmaz. Yeni doğum oldu bu evde. Ben de gidip kekin yenisini yapayım.
ben sana yardım edeyim.
Ben de geleyim yardıma. Belli mi olur?
İyi saatte olsunlar gelmiş.
Yok. Yoktur. Yoktur. Kedi yemiştir ya.
İyi saatte olsunlar niye gelsinler ya? Şu anların benim size bir şey olmadı ya. Size bir şey olacak diye ne kadar korktum biliyor musun?
Allah'ım Allah.